Olmasını diliyoruz. Başlama vuruşuyla süper gücün ve işte ilk gol. Kaleye baktı ve şut. Güçler olmadan şimdi ne yapacak? Maalesef kendi kalesine gol attı. Yerden bir şut. Gol! Alttan gol amaçlıyor. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Fark açıldı ama maç 90 saniye. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi O nasıl bir şut? Çok zevkli bir maç oluyor. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Mükemmel bir gol. Anlaşılan oyuncular süper güçlerinin sonunda ağları deldi. Şansını üst taraftan deniyor. Güzel çıkardı. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Vücudunu siper ediyor adeta. 45 saniyeyi doldurduk. Havadan vurdu. Gol geldi! Gol geldi! Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Ayağının içiyle vurdu. Maçın son 30 saniyesi. Direğe çarptı. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Kafa vuruşuyla gol geldi. Yerden gol peşinde. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Mükemmel bir kafa golü. Sürekli 90'ı görüyor. Allah'ım, gol! Maçın son düdüğü yaklaştı. Güzel şut. Direkleri bir kafa ve gol! Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maçta son 5 saniye. Kafa vuruşu geldi. Hakem son düdüğü çaldı. Çok gollü bir maçı geride bıraktık. Taraftar gole doydu.